Burası mı? Ver bakalım.
Herkese merhaba. Hocamız genel bir değerlendirme yapacak. Daha sonra varsa sorularınızı alıp soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Hazırsak buyurun başlayalım.
Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi üzgünüm. Niye üzgünüm? Çok fazla oyunu vermeden, yani pozisyon vermeden, özellikle ilk devredeki 44'e kadar oynadığımız baskılı oyun, yani maçın skoru bu değil. Yani 4 tane sakat bir anda vermek zaten dar bir kadro. Farnolle, Obertan, Petrus ve Hasan bir anda değiştiriyorsunuz. Çok iyi giden bir oyun ve ilk devre yediğimiz, yani çıkarken kaptırdığımız ve yediğimiz bir gol. Hakikaten üzgünüm. Yani özellikle ilk devredeki maçın sonucu bu değil. Yani böyle olmaması gerekiyor. Ha şunu söyleyeyim, yani Fenerbahçe'ye yenildik diye karalar bağlayacak değiliz. Şahsen ben hiç değilim. Şimdi çalışmaktayız. 22 tane maç var. Tam 66 puan var. Zaten bu işin süreç olarak, yani uzun bir süreç. Gerekli olan yönetimimizin yaptığı çalışmalar ve bizim de onayladığımız transferlerin bir önce yapılıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Ben Fenerbahçe'nin bu kadar geniş kadronun, bu kadar işte kaliteli ayaklarının bir yere kadronun, yani bizim karşımızda bu kadar etkisiz kalabileceğini maçtan önce söylesene düşünmezdim ama oyuncuların baktığında 44'e kadar inanılmaz oynayan, mücadele eden bir Erzurumspor takımı var. Biraz daha oyunu force edebilecek, biraz daha önde top tutabilecek veya daha iyi pozisyon üretebilecek yapabilseydik oyun farklı olurdu. Şimdi yapılacak çok net. Eksiklerimiz belli. Belirlediğimiz veya bize uygun alabileceğimiz oyuncular da inşallah belli. En kısa zamanda aramıza döndüreceğiz ve yolumuza bu saatten sonra devam edeceğiz. Üzgünüm. Niye üzgünüm? En azından bu çocukların mücadelesi, özellikle ilk devre skor bu olmamalıydı. Biraz daha emeklerini almaları gerekiyordu karşılığını. Onun için kadroyu biraz daha derinleştireceğiz. Ve yolumuza devam edeceğiz. Çünkü ben buraya gelirken bu sürecin zaten böyle olacağını biliyorum. Yani bu süreç zaten böyle geçecek. Dördüncü maçımız ama ya ben kendi adıma hayatta pes eden birisi değilim zaten. Çünkü bu türlü inişli çıkışlı grafikleri bekleyen birisiyim. Onun için de en azından takımı tanıma, yapacağımız işin net doğruluğunu çalışmakla daha iyi anlıyorum. Şimdi en kısa zamanda yönetimimizle çalışmasıyla transferleri yapıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Var mı sorusu olan?
Soru varsa alırım.
Teşekkürler.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.